Merhaba, bugün yine Ö S Y M'nin e, fizik sorularına dalıyoruz. Konumuz bu defa optik. Elimizde elli birden elli altıya kadar numaralandırılmış kaynaklar, yani geçmiş yılların Ö S Y M soruları var. İşte aydınlanma, gölge, aynalar, mercekler, kırılma, renkler, göz kusurları falan hepsi.
Evet, bayağı kapsamlı bir set.
Aynen. Amacımız da şey, sadece hangi konular çıkmış onu saymak değil, biraz daha derine inmek. Yani Ö S Y M'nin mantığı ne? Hangi e, becerileri arıyorlar optikte? İleride ne sorabilirler?
Tam olarak bu.
Mesela bir vitrine bakarken yansımanızı görmek ya da ne bileyim suda kaşığın kırık görünmesi, Ö S Y M bu e, temel olayları nasıl soruya döküyor? İşte bunu anlamaya çalışacağız.
Evet, Ö S Y M'nin bu sorgulama biçimi önemli. Kaynaklara şöyle bir bakınca şunu net görüyoruz. Yani sadece formül bilgisi yetmiyor. Görselleştirme, yorumlama bunlar çok ön planda. Temel kavramları alıp e, farklı durumlara uygulamanızı istiyorlar aslında. Hadi biraz daha açalım bunu.
Tamamdır. İlk konu aydınlanma ve gölge, yani P D F elli bir. Mesela M S U iki bin on sekiz sorusu vardı, hatırlarsınız.
Evet, evet.
Orada sadece formül değil, bayağı bildiğiniz ışınları çizip gölge alanlarını bulmak gerekiyordu. Geometrik bir yetenek yani.
Kesinlikle. Aydınlanma şiddeti E ile ışık akısı phi arasındaki farkı bilmek, neye bağlı olduklarını anlamak da tabii ki önemli ama o çizim becerisi dediğin gibi kritik.
Ö S Y M sanki biraz da uzamsal düşünme yeteneğini mi ölçüyor burada?
Aynen öyle. Bir nevi evet. Aynalara geçince, yani P D F elli iki ve elli üçe bu görselleştirme ihtiyacı daha da belirginleşiyor. Düzlem aynada yansıma kanunları temel, iki bin on beş Y G S'deki açı sorusu gibi. Ama asıl olay genelde görüş alanı bulmak ya da görüntünün yerini, özelliklerini belirlemek oluyor. iki bin yirmi iki T Y T'deki soru buna iyi bir örnek.
Peki küresel aynalar P D F elli üç, orada işler biraz daha e, karışık mı?
Karışık demeyelim de daha fazla detay var diyelim. Çukur ve tümsek aynada görüntü nerede oluşur, boyu ne olur, düz mü, ters mi, sanal mı, gerçek mi? Bunları bilmek gerekiyor.
Hani E L S iki bin on altıdaki o R harfi sorusu vardı ya.
Evet, klasiklerden.
Ya da iki bin on yedi T Y T'deki mum deneyi. Tam da bu beceriyi ölçüyor sanırım. Peki bu görselleştirmeyi nasıl güçlendirebiliriz? Sorularda ipucu oluyor mu?
Güzel soru. İpucu genelde sorunun kendisinde.
Özel ışınları, hani asal eksene paralel gelen odaktan geçer, odaktan gelen paralel gider falan, bunları bilmek ve zihinde canlandırabilmek lazım. Formüller tabii ki yardımcı ama ışının yolunu çizebilmek, hayal edebilmek çoğu zaman daha önemli.
Anladım.
Mesela ÖSYM iki bin on dokuz M S Ü'de esnek bir aynayı büküp sormuştu. Ya da iki bin on yedi T Y T'deki Ay'a lazer yansıtıcısı sorusu. Bunlar hep o esnek düşünme ve görselleştirme yeteneğiyle ilgili.
Aynı mantık o zaman mercekler için de geçerli mi? Yani P D F elli dört.
Aynen öyle. Merceklerde de ışın takibi, görüntü oluşumu ön planda. Yakınsak, ıraksak mercek, ışığı nasıl toplar, nasıl dağıtır, odak uzaklığı hesaplamaları, iki bin on yedi ve iki bin on dört L Y S soruları vardı mesela. Görüntü özellikleri de L Y S iki bin on altıda sorulmuştu. Ama bir de şey var, ÖSYM'nin sevdiği bir detay, renk sapınımı.
Renk sapınımı. Yani farklı renklerin farklı kırılması mı?
Evet, aynen. Merceğin farklı renkleri aynı prizma gibi biraz farklı açılarla kırması durumu. Tam tek bir noktaya odaklayamıyor yani. İşte iki bin yirmi dört T Y T'de hem ayna hem mercek içeren bir sistem sormuşlardı. Bu tür detaylar ve e, bütünsel bakış açısı önem kazanıyor.
Peki ışık ortam değiştirince ne oluyor? Kırılma konusu, P D F elli beş, orada nelere dikkat etmek lazım?
Kırılmada esas olay, ışığın yoğunluğu farklı bir ortama girince hızının, dolayısıyla da doğrultusunun değişmesi. M S Ü iki bin on sekiz sorusu bunu sorguluyordu. Tabii Snell yasası var, açılar ve indislerle ilgili matematiksel kısım. Ö A B T iki bin on dokuzda vardı ama kavramsal olarak sınır açısı ve tam yansıma çok çok önemli.
Neden bu kadar önemli tam yansıma?
Çünkü fiber optik kabloların çalışması, iki bin on yedi T Y T'deki örnek gibi ya da Serap olayı gibi birçok şeyin temelinde bu var. ÖSYM de bu bağlantıyı kurmanızı istiyor. Görünür derinlikte, hani suya bakınca dibi daha yakın görmemiz, Ö A B T iki bin on yedideki boncuk sorusu gibi sık sorulan bir uygulama.
Anladım. Geldik son bölüme. Renkler ve göz kusurları. P D F elli altı.
Evet, burada da ışık renkleriyle boya renklerinin karışımlarının farkı, L Y S iki bin on altı, cisimlerin farklı ışık altında görünümü iki bin on yedi iki bin on dokuz T Y T tabela soruları gibi konular var.
Göz kusurları da sık geliyor sanırım. Miyop, hipermetrop.
Kesinlikle. Miyopinin ıraksak, hipermetropinin yakınsak mercekle düzeltildiği bilgisi ve dioptri hesaplamaları standart sayılır. L Y S iki bin on beş, Ö A B T'de falan çıkmış. Bir de Ö A B T iki bin on dokuzdaki prizma sorusu var ki o da renklerle kırılmayı birleştiriyor.
Yani ışık ortama girince frekansı değişmez ama hızı ve dalga boyu değişir. Hem de her renk için farklı farklı. Bu yüzden prizma renkleri ayırıyor işte.
Peki tüm bu analizden sonra özetlersek, ÖSYM optik soruları bize ne diyor? Formül yetmiyor dedik, peki ne lazım?
Şunu net görüyoruz. ÖSYM, optik konularıyla sizin soyut fizik prensiplerini e, somut geometrik durumlarla, çizimlerle ilişkilendirip ilişkilendiremediğinize bakıyor. Sorularda sürekli ışınları çizmenizi veya görselleştirmenizi istemeleri boşuna değil. Bu zihinsel canlandırma becerisi formül ezberinden daha değerli olabilir çoğu zaman.
Yani günlük hayattan örnekler vermeleri de bu yüzden mi? Gözlük, ayna, fiber optik gibi.
Tam olarak öyle. Fiziği sadece kağıt üzerinde değil, etrafınızdaki dünyada da fark etmenizi istiyorlar.
Anladım. Demek ki anahtar kelimeler kavramsal anlayış, görselleştirme ve uygulama. Umarım bu analiz optik çalışırken size iyi bir yol haritası olur.
Temel ilkeleri sağlam kavradığınızda, emin olun, farklı senaryoları yorumlamak çok daha kolaylaşacaktır. ÖSYM'nin yaptığı gibi bu ilkelerin pratikte nasıl işlediğini düşünmek de öğrenmeyi pekiştirir.
O zaman size son bir düşünce egzersizi bırakalım. Şu an etrafınıza bir bakın bakalım. Bugün konuştuklarımızdan hangi optik olayları fark ediyorsunuz? İşte yansıma, kırılma, renkler, gölgeler ve hızlıca bunların arkasındaki temel fiziği kendinize anlatabilir misiniz? Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.